Arkadaşlar merhabalar. Şimdi size bir oyun kurdum, onu yerleştireceğim. Şimdi bu oyun çok güzel bir oyun. Yani şöyle söyleyeyim, çok güzel. Şimdi burada bebeklerin yatağını korumaları var. İşte e, sonra burada tezgahımız var. Dolabımızı da birazdan yapacağız. Şimdi dolabımız için malzemeler hazır. Alıp geliyorum. Arkadaşlar geldim, tabak da aldım. Üç tane tabağım var. Bir tane yemeğim dolabım var. Şimdi önce dolabı yapmak için şöyle ikisini böyle birleştiriyoruz. Şöyle oluyor. Ya da şöyle oluyor. Bekle. Şöyle dolabımız. Ee, şöyle taktık. Şöyle. Şimdi altına da şunu tak. Yani üstüne de şunu takıyoruz. Takabilirsem bekleyin. Şunu da şuraya yerleştireyim. Buzdolabımız böyle şekilde. Biz siz şöyle isterseniz bu taraf böyle olabilir. İsterseniz bu taraf böyle, isterseniz bu taraf böyle. Ama ben böyle yapmak istedim. Şimdi dolabımıza yiyecekler almamız gerekiyor. Dur al. Arkadaşlar şimdi geldim, size bunların hepsini tanıtacağım. Önce bir tane daha buldum, ocak şeyi. Bu içinde zeytinler var. Koyuyorum. Bu muz. Mısır. Akşam patlatırız. Ya işte. Tereyağı. Tereyağı yana peynir. İşte bu tereyağı. Bu e, peyn şey e, sucuk. Sucuk. Başka şey var. Hmm, bir de e, bu da son son bir de bu da bu da e, şey neydi ya, pekmez. Şimdi dolabımız hazır. Şimdi e, şeyin yataklarını hazırlayacağım küçük bebeklerin. Bekleyin. Bir şey alıp geliyorum. Aldım. Bu altlarını rahat etmek için, bu da üstünü örtmek için. Bebekler çok ya. Bu ne kadar büyük bir şeymiş. Havlu. Havluya ben şey bebeklerime yorgan yaptım. Hem yorgan hem battaniye olabilir. Bu battaniye. Battaniyeleri burada. Şimdi yatağını hazırladık. Şimdi ocak yapalım. En önemli şey ocaktır. Bekleyin, geliyorum.
Şimdi bu ocağımız. Şimdi tabakları elimizden alıyoruz, alıyoruz. Ocağa yerleştiriyoruz. Sonra geri koyuyoruz tabakları. Böyle çeşitlerini göstereceğim. Böyle. Şöyle çeşitleri var. Kampanya var. Hemen alınır. Şimdi burada bardak dizme var. Burada parmak dizme var. E sonra bak böyle katlanabiliyor. Şöyle yapıyorum ben. Sonra bardak dizme yeri bardakları diziyorum. Bardak da geliyor, bekleyin. Bardaklar şunlar olmuş gibi. Bardakları alıyoruz. Bardaklar hepsini böyle. Bu yeşiller de olabilir bardak. Bardak üç dört tane bardağımız var. beş oldu. üç tane de bunlarımız var. Şimdi her şeyimizi dizdik. Şimdi bir bir şey kaldı. Çocukları getirmek. Çocukları bekleyin, getiriyorum. Bir, bir bebeğim, iki bebeğim, üç bebeğim, dört bebeğim, beş bebeğim. Şimdi bunların hepsi bebek. Onları tanıtacağım size. Bu Alya. Çok severim bunu. Yatağına koyup güzelce üstüne örteyim. Şimdi bu Veva. Adı Veva. Kendi çok yaramaz bir kız. Bakın özü ısırmış. Buralarda hep ısırmış. Sonra bunun adı Elpin. Büyük babanın yanında kuşu. Bu da Pera. Pera. Bu da Asya. Asya'yı çok severim. Asya'nın böyle uzun kıyafetleri var. Siz ona bakmayın. Ay ay ay. At, at, at. Bu da Arya'nın kız kardeşi. Şey bu da neydi ya? En küçükleri ne vardı? Bu da bunun tatlılığına bakın. Bu da ne biliyor musun? Göktuş. Göktuş.
Burasında da delikler var. Şurasına. Merhabalar ben Victor. Şimdi yataklarını hepsini koydum. Ee, yataklarına koydum, üstünü açıyorum şimdi. Üstünüzü örteceğim, bekleyin. Heh. Heh, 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 heh. Ay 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 ay. Üstlerini örttüm. Şimdi geldik en güzel ana. Ne biliyor musun? Fırın yapacağız. Evet. Yanlış duymadınız. Fırın yapacağız. Şimdi fırın için malzemeleri arıyorum. Şimdi çok hızlı koyacağım. Hu, hu. Tut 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 tut. Arkadaşlarım şimdi aldık yapacağımız malzemeleri. Şimdi diziyorum sanıyorum. Bu fırının ışık yeri. Ah, taktım. Fırının ışık yeri. Bu da fırının bir parçası. İkin, üçüncü parçası. Bir de dördüncü parçası. Şimdi bu çok özel bir Lego. Yani bakın. A S M R. Yani öyle. Şimdi fırınımızı yapmak için daha çok Lego olacak ki fırınımızı yapabilelim. Şimdi ben biraz daha Lego toplayıp geliyorum. Bekleyin. Bu sefer buradan gideceğim. Ben şimdi oyun kurdum. Bunu da çekiyorum. Şimdi daha güzel, daha çok Lego var. Ee, açması biraz zor. Kilidini açıyorum. Oo, bakın. Bu size gelsin. Eh.
Şimdi de bu fırının küçük parçası. Hı. Bu da büyük parçası. Gördüğünüz gibi bir sürü var. Bu da, bu da, bu da buraya. Küçük parça lazım. Fırınımız olmak üzeredir. Fırınımızı yapıyoruz. Olmak üzeredir. Son bir tane. İki tane yani. Bir ile ikiyi karıştırıyorum ben. Sonra buraya üç. Şimdi arkadaşlar size fırını göstereceğim. Bakın fırına. Şimdi benim yaptığım eve yapın. Bu fırın, şu fırın, şu buzdolabı, şu tezgah yerim, bu da fırın, bu da bebeklerim, bu da legolar, tamam mı? Şimdi size yüz yüze kadar saymayı biliyor musunuz? Ben biliyorum. Şimdi sayacağım size. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. yüz bir, yüz iki, yüz üç, yüz dört, yüz beş, yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz, yüz dokuz, iki yüz, iki yüz bir, iki yüz iki, iki yüz üç, iki yüz dört, iki yüz beş, iki yüz altı, iki yüz yedi, iki yüz sekiz, iki yüz dokuz, üç yüz, üç yüz bir, üç yüz iki, üç yüz üç, üç yüz dört, üç yüz beş, üç yüz altı, üç yüz neyse. Şimdi böyle bir şeyimiz var. Ben bunu öptüğümde o da bana yapıyor. Şimdi size pıt sesi çıkarayım mı? <laughs> Ve böyle biz kendimize girelim hadi. Şimdi buradan bir tane, buradan bir tane, buradan bir tane, buralardan iki tane, buradan bir tane. Bakın burada ne var? Bir tane tavuk. Ve e, burada bir tane. Şimdi evimiz bitti. Oyuna başlayabiliriz.